Nandini bu akşam mutlaka gelecek.
Her doğum günümde senden bir hediye isterdim ve sen ne yapar ne eder o hediyeyi alırdın. Hatırlıyorsun değil mi?
Evet.
Nandini, lütfen Kunal'ı bana geri ver. Doğum günümde mutlu et beni lütfen. Lütfen onu bana geri ver Nandini.
Kendi kendime günah yuvanızı görmeye geleyim demiştim. Senin gibi kadınlar böyledir işte. Evli erkekleri parmağında oynatır. Madem Kunal'la görüşmek istemiyorsun, neden hala bu şehirdesin?
Benimle buluşmayı kabul edersen, ki bunu çok isterim, bu akşam gazeboya gel. En sevdiğim kırmızı sarini giy. Böylece beni affettiğini anlayabileceğim.
Olmaz. Mauli'ye verdiğim sözden hiçbir şekilde dönemem. Ona geri dönmelisin Kunal. Üzgünüm. Çok üzgünüm.
Geldim Kunal. Gelmem lazımdı. Çektiğin video o kadar tatlıydı ki beni sana getirdi. O videoyu izlediğimde bütün şüphelerim yok oldu. Ağzından çıkanlar beni resmen büyüledi. Ciddiyim. Bütün öfkem, bütün üzüntüm ve şikayetlerim, aklımdaki sorular kayboldu. Hatan için özür diledin Kunal. Ve sorun çözüldü. Kunal, ben hazırım canım. Evliliğimize ve bize bir şans daha vereceğim. Ve Kunal bu sefer başaracağız. Aynı şeyleri bir daha yaşamayacağız. Değil mi? Evliliğimizi ilk zamanlar nasılsa o günlerdeki gibi mükemmel yaşayacağız. Sen ilk adımı attın zaten. Ve burası ne kadar güzel bir yer. Ama burada seninle olmak daha da güzel. İlk yıllarda da böyle güzel yerlerde buluşurduk. Sen bana sürekli sürprizler yapardın. Sonunda döndün Kunal. Ben daha ne isteyeyim ki? Başka bir şey istemiyorum. Senden başka bir şey istemiyorum. Kunal, ne güzel bir başlangıç oldu değil mi? Artık hayatımızı sonsuza kadar mükemmel kılacağız.
Mauli.
Evet Kunal. Doğru.
Her insan hata yapabilir. Hatalarımızdan öğreneceğiz. Doktoruz biz Kunal. Evliliğimizde hatalar, çözülmesi gereken şeyler olabilir. Ama bunları hep birlikte çözeceğiz. Evliliğimizi eskisi gibi güçlü ve sağlıklı bir evlilik yapacağız. Öyle değil mi? Kunal hakkında ben ne kadar yanıldığımı anladım. Çok şükür Kunal, o videoyu çektin. Benim için. Ben ne kadar da aptalım. Tüm her şeyi yanlış anlamışım.
Mauli, o videoyu senin için çekmedim ben. O videoyu Nandini için çektim. Yanlışlıkla yatağın üzerinde bırakmışım. Sanırım sen de videoyu gördün. Ben gerçekten de çok üzgünüm Mauli, çok üzgünüm. Kalbini tekrar kırdım, üzgünüm. Çok üzgünüm. Verdiğim sözleri tutamadım zaten. Mauli, ben duygularıma yenik düştüm. İnanmasan da Nandini ve ben seni incitmeyi hiç istemedik. Bak biliyorum şu anda bunları söylemenin bir anlamı yok. Ama ileride eğer bizi affedebilirsen o zaman Nandini'nin de benim de senin hep mutlu olmanı istediğimizi unutma. Seni incitmeyi asla istemedik. Senin mutluluğun için her şeyi yapmaya hazırdık. Doğum gününde sana gelen bir hediye vardı hani. Onu Nandini aldı işte, zar zor buldu ama aldı. Elinden gelenin fazlasını yaptı. Doğum günü partini hazırlamak için canını dişine taktı. Mauli, o seni çok seviyor.
Ama ben sana yaptıklarım için çok, çok utanıyordum. Seninle geçirdiğim her an, her saniye hayatımın en güzel zamanlarıydı benim için, inan. Onları asla unutamam ben. Ama ne yaşandıysa artık bitti. Şu an mümkün olan tek şey ikimizin de kendi yollarına gitmesi. Mauli, sen hayatımın güzel bir kısmıydın. Ama belli ki kaderlerimiz bir değilmiş. Bunu bile bile ne bu yolu birlikte yürüyebiliriz, ne de geçmişe dönebiliriz. Ben çok üzgünüm Mauli. Ben Nandini'yi seviyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.